Lovato Türkiye'den herkese selamlar. Yeni aracımız 3. nesil Honda City 1.5 atmosferik bir araç ve aracımızda Lovato'nun COBD modelini uyguladık. Parçalarını nereye taktık, tankı nasıl, dolum ucu nasıl onlara bakacağız ve sonrasında da yol testi için karşınızda olacağız. Hemen başlayalım. Tankımızla başlayalım. Tankımız Smith Tank ve 46 litrelik 630 çapında 200 milim yüksekliğinde Smith tankımız gördüğünüz gibi tam olarak oturmuş durumda. Dolum ucuna bakalım. Dolum ucumuz benzin kapağının hemen yanında. Yeni model araçlarımızda hep böyle uygulamaya çalışıyoruz. Çünkü yerleri var ve son derece güzel oluyor. Arkadan öne doğru gelirken düğmemize bakalım. Ondan sonra da parçaları nereye taktığımızı kontrol edeceğiz. Ön tarafta düğmemiz de hemen burada. Boş düğme yeri var. Zaten onun için üretilmiş gibi yine. Evet. Geldik aracımızın ön tarafına. Aracımızda Lovato'nun COBD modeli var. Arka planda yakıt ayarı yapsın. Enjektörleri kuvvetli olsun. Yolda her an aracın istediği performansı ve yakıtı versin diye, arızalanması yanmasın diye bu modelimizi uyguladık. Tabii yeni Honda City araçlarımızda da yine bir manifold ayrıntımız var. Gördüğünüz gibi enjektörlerimiz manifoldun önünde. Manifold girişlerinde ufak uzatma nozullarımız mevcut. Manifoldu söküyoruz bu araçlarda. Elektronik kontrol ünitemiz burada. Akünün yanında sabitlenmiş bir şekilde. Regülatörümüz arka tarafta. Basınç sensörümüz de yine akünün yanında alt tarafta yer alıyor. Yine içinde de filtremiz bulunuyor basınç sensörümüzün.
Ha, gözlüğümü alacaktım ha.
Sanayi içerisinde şu kornalaşma şeyini bir bırakın artık ya. Şu eski şeyleri bir bırakın artık ya.
Evet Osman Bey, yeni bir araçla izleyenlerimizin karşısındayız.
Evet Utku Bey, Honda City.
Direksiyonda yine siz.
<laughs> Yine siz derken
Yani ya sen oluyorsun ya ben oluyorum yani.
sanki hep ben kullanıyormuşum gibi arabayı.
Başka şey olmuyor yani.
Arabamı kullandırıyorsunuz insana kardeşim ya. <laughs> Ayda yılda bir veriyorsunuz işte. Biz de böyle test imkanı buluyoruz Utku Beyciğim.
Nasıl? İlk güzel mi böyle?
Abi daha yeni çıktık. Daha bir şey anlayamadım.
Öyle mi? Yok ya, arabaya oturunca böyle bir hani insanı bir sarar falan ya.
Aynen. Yok, arabaya oturunca yani bir kalite hissiyatı var gerçekten.
Aracımız 3500'de görünüyor.
3500'de 01 araç.
Evet. Düğmemiz orada mı?
Düğmemiz burada Utku Beyciğim.
Gaz modundayız.
Gaz modundayız ve şu anda evet gazla gidiyoruz ve ben biraz yüklendim.
Şu anda gazla gidiyoruz yani. Böyle kick down yapmış durumdasınız sanırım.
Yok, çok kick down yapmadım. Biraz yüklendim sadece.
Güzel, gayet güzel gidiyor.
Şu anda hiçbir tekleme ya da aksi bir durum söz konusu değil. Gayet güzel hızlanıyor. Gaz yemesi de çok güzel.
Oh maşallah diyoruz.
Maşallah.
Siz sevginizle içimizi ısıtıyorsunuz. Şahanesiniz maşallah.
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 Evet, 3. nesil Honda City aracımızın içerisindeyiz. Osman Bey direksiyonda, ben de kenarda gidiyoruz. Birazcık bastı Osman Bey. Bir ufak bir testini yaptı aracın, gayet güzel diye değerlendiriyoruz, öyle mi?
Yani evet, şimdi az önce biraz bastım. Gaz yemesi falan şu anda çok iyi aracın. Hatta bir daha deneyeyim.
Montajını gerçekten ilmek ilmek son derece güzel yaptı arkadaşlarımız. Yol ayarlarını da tabii yine ayar ekibimiz yaptıktan sonra bize de sizlere anlatmak kaldı. COBD modelimizi uyguladık. Arka planda yakıt ayarı yapacak enjektörlerimiz kuvvetli demiştik. Ve herhangi bir arıza lambası yanmayacak aracımızda. Aracımız 3500 kilometrede, motor garanti paketlerimiz var. Hemen hızlı hızlı bir özet yapayım size. Ondan sonra yine ayrıntılı konuşalım diye düşünüyorum. 2, 3, 5 yıllık motor koruma paketlerimiz bu araçlar için, yeni araçlar için mevcut. Ve Lovato'da herhangi bir üst limit yok. Bir sıkıntı olduğu zaman benzinden mi, LPG'den mi kaynaklandı, yok işte mekanikçine git, yok şöyle yapalım. Kesinlikle sizi uğraştıran bir sistem değil. Onun için her zaman Lovato bir adım önde zaten bu yeni model garantili araçlarda.
Osman Bey, nasıl araç nasıl?
Yani araç ya aslında ara bir model bu araç.
Hı hı. Civic'ten sonra en çok tutulan
Tabii Civic'ten sonra Türkiye'de en çok tutulan Honda'lardan bir tanesi. Sedan ve otomatik olması tabii bunun en önemli etkenlerinden bir tanesi. Şu anda test ettiğim kadarıyla da yani aracın böyle bir kalite hissiyatı falan hoşuma gitti. İşte bu ekranın olması, yine burada Civic'ten benzer bir klima düğmesi var.
esintiler.
Direksiyonumuz çok iyi.
Hı hı.
Ve aracın şu anda giderken sessizliği beni gayet mutlu etti.
Evet, güzel, sessiz.
Sessiz güzel bir araç.
Yine ülkemizde bulunmayan araçlardan.
Tabii ki artık ülkemizde
Belki de en bulunmayanlarından. Yani artık sıralamaya koyunca insan şaşırıyor. Neyi bulabiliriz, neyi bulamayız diye ama kalite performans anlamında gerçekten göz doldurucu bir araç.
ya bunun bir önceki kasası ilk nesli de ve ondan sonraki makyajlı kasası da aslında çok tuttu ülkemizde, çok sevildi.
Hı hı.
Civic'e ulaşamayanlar biraz daha bu aracı tercih ettiler.
Bir de diğer iki modelinde de 1.4 motor tercih ettiler. Gerçekten çok az yakıtları vardı araçların.
Evet. Çok az yakıt yakan bir araba olarak ünlendi aslında bu araç.
Evet, yani birinci nesilde işte 8 enjektör 8 bobin uyguladılar 1.4 araçta. Yine atmosferik. İkinci nesilde yine 1.4 ama 4 enjektör 4 bobin 4 bujili yaptılar. Bu araç da yine 1.5 litre ve atmosferik. İlk çıktığı zamanlarda işte bu araçlarda LPG dönüşümü oluyor mu olmuyor mu gibi birçok soru işaretleri vardı.
Hurafe döndü.
Çünkü Honda 1.5 motorlarında artık direkt enjeksiyonluya geçti. Özellikle Civic'lerde, işte CR-V ve HR-V'de olsun. Ama Honda City'de yine atmosferik motorunu uyguluyor. Yani LPG sorunsuz oluyor arkadaşlar. Evet, aracımıza LPG sorunsuz oluyor dedik. 1.5 litre hacme sahip bir araç. 121 PS güç üretiyor ve aynı zamanda da 145 Nm tork üretiyor. Aracımız CVT şanzımanlı bir araç. Ben verilerine de baktığım zaman internet sitesinden maksimum 8.6 litre şehir içerisinde, uzun yolda da minimum 6.2 litre civarlarında benzin kullandığı görülüyor.
Bununla beraber LPG'ye dönüştükten sonra da uzun zamandan sonra yine oturan LPG benzin fiyatlarını düşünürsek yine yarı yarıya net tasarrufumuzu sağlıyoruz. Yine internetten bilgilerine baktığım zaman bu motorla ilgili PGM FI diye bir nitelendirme yapmışlar. Yani programlanmış enjeksiyon yakıt sistemi gibi bir şey yazmışlar onda. Tabii programlanmayan herhangi bir enjeksiyonlu sisteme ait bir araç markası da bilmiyorum ben. Hepsi programlanıyor zaten. Neden öyle yaptıklarını da anlamadım. Tabii sitede maksimum 8.6 yakıt tüketimi gösteriyor ama şu anda 15.1 gösteriyor aracın ortalaması da. Ben bunu biraz Osman Bey'in kullanışıyla alakalıdır diye düşünüyorum. Çünkü Hondacılar yanlış yapmaz yani.
<laughs> Doğru abi. Ben çok yaktırırım abi arabayı.
Bak 15.1 de 15.2 oldu.
Şimdi aracın bütün devirlerde verdiği tepkiyi ölçmek için tabii ki şey yapıyoruz.
Tabii. Sağdan girelim istersen Osman Bey. Hiç kasmayalım tabii ya.
Öyle mi?
Boş bir yol buluruz biz.
Bak aslında CVT şanzıman ama böyle normal şanzıman gibi tepkiler veriyor.
Tepki veriyor değil mi?
Evet, düşürmesi, yükseltmesi falan böyle bir bildiğimiz normal şanzıman gibi. Nereden?
Dümdüz gidelim. Şeyden döner gibi buradan geliriz terminalden. Buraları kırpma yalnız.
Tamam.
Yakıt tüketim çok önemli benim için.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Evet, benzinde yakıt ortalaması senin öngördüğüne göre sanırım 6,5-7 litre falan olacak abi, doğru mu? Sen 6,5-7 mi öngördün? <laughs> Kaç öngördün sen?
Yok yani siteye baktığımız zaman şehir içerisinde 8.6, uzun yolda da minimum 6.2 gösteriyor.
O zaman 7-7,5 civarı ortalama bir yakıt diyebiliriz.
Ortalama evet, şehir içi normal kullanımlarda 7-7,5 litre benzin kullansak işte 8,5 litre civarında da tahmin ediyorum LPG kullanacaktır aracımız.
LPG yakacak. Şu anda benzinle LPG arasındaki fiyat makası da çok yüksek.
Ya aslında evet,
Benzin 24 küsürlerde, LPG'de şu anda Ankara'da pompa fiyatları 9,5 civarı oldu.
benzin 24 oldu mu ya?
Utku Beyciğim, biz yılların tabii tecrübesiyle bu araçta montaj yapıyoruz ve her aracın kendine göre montaj detayları ve montajda dikkat edilmesi gereken noktalar oluyor.
Tabii. Soldan gidelim.
Bu City araçlarda yeni nesil 1.5 motorlarda dikkat edilmesi gereken, montajda dikkat edilmesi gereken hususlar var mıdır? Yani
Hı hı.
nelere dikkat edilmeli montajda?
Yani aslında birazcık girişte bahsetmiştim. En büyük detayı manifoldla ilgili detay. Orada uzatma nozulları uygulanmasında kesinlikle büyük bir fayda var. Ondan sonra zaten genel olarak dikkat ettiğimiz, montajda dikkat ettiğimiz şeyler işte elektronik bağlantıların lehimlenmesi, regülatörün belli bir seviyenin altında olması ve parçaların sabitlenmesi gibi diğer seçenekler de bunun arkasından geliyor. Tabii Montajı güzel yapılsa bile her zaman bahsettiğimiz gibi ayarlarının da güzel olması lazım. Zaten öncelikle yazılımın araca uygun olması lazım. Sonrasında da yol ayarlarıyla %100 performanslı, %100 memnuniyet sağlayacak güzel bir sistem oluyor Osman Beyciğim.
Evet. Yani o nozul çapları ve işte kullanılan nozulların ölçüleri falan hepsi bu araca özel yapılan, kullanılan şeyler.
Tabii. Tabii yani nozul çapları ve ayarlar artık her araçta farklılıklar gösterebiliyor. Sistemimiz zaten 2 yıl garantili, bakım olarak 10.000 kilometrede filtrelerini değiştiriyoruz. Bunun dışında kolay kolay bir bakımımız olmuyor. Periyodik bakım anlamında. LPG sistemi 2 yıl garantili ama aracın kendi garantisine paralel olarak Lovato'da motor koruma paketlerimiz de var. Bunlar da gerçekten büyük avantaj sağlıyor Lovato müşterileri.
LPG kaynaklı olsun ya da olmasın, herhangi bir problem olduğunda Lovato bu sigortadan karşılayabiliyor.
Kesinlikle karşılamasını yapıyor, evet. Ve aracınızı yetkili servisinizde yaptırabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok bu durumda.
Harika.
Yine Lovato'nun bir artısını daha söyleyelim o zaman. Türkiye genelinde 300'e yakın bayimizde her zaman satış sonrası hizmette de yanınızdayız.
Şöyle ufak bir hızlanma yapalım.
Nasıl F1?
Yani gerçekten güzel.
Güzel mi?
Yani bu hissiyat da güzel ve şu anda hızlanması, gidişi de aracın gayet tatmin edici. Elinize sağlık. Gayet güzel bir montaj olmuş.
%100 performans aldık mı?
Tabii ki %100 kesinlikle. Hiçbir kaybımız yok.
Tasarrufumuz da net zaten cebimizde. O zaman Honda City kullanıcılarına da yine keyifli, sağlıklı, güzel sürüşler diliyoruz.
Bütün Honda City sahiplerini bekliyoruz. Çok fazla vakit kaybetmeden LPG'ye geçsinler.
Kesinlikle zaman kaybetmeyin. İşte performans, işte tasarruf. Lovato her zaman yanınızda diyoruz. O zaman bizi izlemeye devam edin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorumlar yapın lütfen. Aklınıza takılan şeyler olursa hepsini cevaplamaya çalışıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.